Anneciğim, ya ben senin bir insanı bu kadar sevebileceğini hiç tahmin etmezdim biliyor musun?
Ay Beste, gerçekten uğraşamayacağım seninle. Yani her durumda alt ederim de enerjim yok.
Ya senin ona bakışını görüyorum. Onun da sana. Ben yanılmışım. Bir de karşına geçip büyük büyük laflar ettim. Özür dilerim anne. Ben aranızdaki şeyi küçümsemişim. Keşke başka bir zamanda, başka şartlarda tanışsaydınız. İnsan başına gelince fark ediyor bazı şeyleri.
Ne demek o?
Ne demek? Bir şey demek değil.
Beste. Hayatım sen aşık olmuşsun.
Anne, ya konunun benimle ne alakası var şu anda?
Aa, sen o kebap kokuluya aşık olmuşsun bayağı. Ay geçen gün bitti görüşmüyoruz dedim, ben de inandım.
Ya anneciğim ben de burada senin için konuşma yapıyorum yani. Nereden geldi konu bana ben anlamıyorum. Hava alacağım ben biraz.
Aa! Beste!
Merhaba abi, simitlerim var. Gel lan buraya. Kaçma lan.
Lan ben sana Sabi Sübyan'a bulaşmayacaksın demedim mi?
Abi gözünü seveyim bırakın beni. Yok olurum. Bir daha çıkmam karşınıza.
Lan! Çök lan.
Çök. Abi.
Çök lan.
Abi yapmayın.
Kes cezasını. İtler kim arıyor ya?
Ama sen böyle kirli işler yapmaya devam edersen benim savunacak hiçbir şeyim kalmayacak. Ya ben yarın öbürsü gün Mahmut bir yerde vuruldu mu ölecek mi diye düşünerek yaşayamam ben. Sen önce nasıl bir Mahmut olacağına karar ver. Öyle konuşalım biz.
Abi emrin nedir?
Ee, Ezgi Hanım'ın kaçtaydı? Tamam süper. Tamam. Ee, ben yine arayacağım, haberleşiriz. Mahmut.
Beste.
Hayırdır böyle haber vermeden çat kapı gelmeler falan?
E, aradın ya ondan geldim.
Yo, aramadım ben. Belki yanlışlıkla cebimde çaldırmışımdır, bilmiyorum.
Dediğin gibi olsun.
Ne oldu Mahmut?
E, dışarı çıkarız belki dedim. Bak çok iyi bildiğim bir tatlıcı var. İddia ediyorum böyle şöbiyet yememişsindir.
Ağzımızın tadı yerine gelsin diyorsun ha?
Hı?
Yok, ben gelmeyeyim. Zaten çok da çıkasım yok. Eğer başka bir şey yoksa...
E, var. Ben aslında sana bir şey söylemeye gelmiştim. Hani o geçen gün bizim evde gördüğün adam var ya. Ben ona ne yaptım biliyor musun? Polise verdim. Nasıl yapmışım?
Zaten en başından beri yapman gereken şeyi yaptığın için seni tebrik etmemi mi bekliyorsun Mahmut?
Ee, evet, beklemiyorum. Yani ben sadece... Ben senin için değişirim Beste. Vallahi. Değişirim yani.
Emin misin? Yani söylemesi kolay ama bir insanın değişmesi çok zordur.
Ben sözümden dönmem Beste. Ağzımdan bir kere çıktıysa sonuna kadar giderim. Yani evet. Bunu senin için yaparım. Peki sen benim için bir şey yapabilir misin?
Ne gibi bir şey?
Benimle düğüne gelir misin? Ya sünnet düğününe yani. Ne oldu ya?
Ya sünnet düğünü mü? Ben <laughs> hayatımda hiç böyle bir teklif almadım. Sen ciddi misin?
E ciddiyim ya tabii. Çok güzel olacak vallahi bak gel. E, kirvesiyim çocuğun. Çok da tatlı bir çocuk. Seni tanısa çok mutlu olur.
Yani bilemedim ben.
Ya hem ilk defa yani gidiyormuşsun. Bak bir ilk daha olur. Ne olacak ha? Değişiklik.
Bayağı düğünmüş burası. Yani çok kalabalık.
E tabii Beste sünnet düğünü işte. Gel gel. Merhabalar, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Tanıştırayım Beste, alımın kızı.
Merhabalar.
Servet enişten. Gel gel. Sen gerildin mi biraz ya?
Gerildim Mahmut. Ya kimseyi tanımıyorum. Bir de kıyafetim pek uygun değil gibi geldi.
Saçmalama Beste, olur mu öyle şey? Çok güzelsin. Gel.
Ya ben takı falan da almadım.
Ya onları ben hallettim, sen merak etme. Hadi. Aa, hoş bulduk. Dur dur sakin dur. Dur dur vereceğim, vermez miyim? Dur dur al al bekle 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 sakin sakin. Teker teker ha. Birer tane al, neye bak ama birer tane fazla almak yok. Hepinize kalsın ha. Al bakalım al sen de. Al al sen de al. Ha al. Al sen de al. Al sen de. Al bakalım. Ha. Gel. Ablamların yanına gidelim, oradalar. Hoş bulduk, hoş bulduk kardeşim, hoş bulduk. Merhabalar, merhabalar. Aa, merhabalar, merhabalar. Hoş bulduk, hoş bulduk. Estağfurullah. Ablacığım, abla.
Hoş geldin Beste. Hoş bulduk.
Gel, gel sen şöyle otur. Gel. Besteciğim tanıştırayım Zübeyde abla, Beste.
Merhaba.
Asiye abla, Beste.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Oh. Ha. Gel, gel. Gel seni onlarla tanıştırayım. Senin benim be. Koçum. Gel sen bakalım altına. Heh. Ha şöyle.
İnşallah. Heh.
Sağ ol Mahmut abi.
Ne demek?
Güzelmiş.
Hop hop hop. Bak ablana yan gözle bakma, yakarım seni ha. Hadi geç otur tahtına. Geç. Heh. Oynayacağız, oynayacağız. Ben birazdan geleceğim. Yengenizi bir oturtayım. Hemen geleceğim birazdan. Beraber oynayacağız, dans edeceğiz. Tamam mı? Hadi. Hadi birazdan geliyorum.
Ne kadar çok seviyor çocuklar seni.
Ben de onları vallahi.
Senden çok güzel baba olurmuş Mahmut.
Kısmet güzel gözlüm. Nasıl olacaksa olsun, yeter ki seninle olsun.
Mahmut çocukları çok sever. Küçüklüğünden beri kalabalık bir ailem olsun derdi.
Ne güzel.
Bazen kadınlar çocuk yapmayacağım diye tutturuyor. Neymiş, vücutları bozulacakmış. Ama o hissi bilmeyen anlayamaz. Annelik başka.
Ee, siz ne zamandır tanışıyorsunuz?
Ee, bir, bir iki ay oldu.
Ya bu nesil de çok hızlı değil mi? Bir iki ay yani çok az bir süre.
Vallahi ben sizi Mahmut'la geldiğiniz için uzun yıllardan beri beraber sandım.
Ee, sen ne iş yapıyorsun canım?
Kliniğim var benim.
Evlilik var mı?
Aman durun canım. Daha dün bir bugün iki. Ne evliliği?
Var bir planımız aslında. Evleneceğiz. Ama daha tarihi belli değil.
Beste. Beste hadi kalk Allah aşkına.
Yok yok ben yapamam öyle şeyler.
Ya niye yapamazsın ya? Kimse hiçbir şey yapamıyor zaten. Maksat eğlence ya.
Mahmutcuğum kalkmayayım ben.
Şu şarkıya kayıtsız kalamazsın bak. Bu şarkıyı sen de biliyorsun. Hadi gel.
Hadi kalk kalk hadi. Kalk.
Hadi gel gözünü seveyim ya. Gel biraz oynayalım ya.
Al. Al.
Çok yoruldum.
Sen neymişsin ya?
Ama çok iyi geldi. Mahmut iyi ki getirdin beni buraya.
Değil mi? Güzel oldu böyle düğünde eğlenmek.
Ama bu tabii düğün değil, sünnet düğünü.
Ve olsun ama ya bu da düğüne benziyor işte, ne var? Ah. Ah. Bu da benim aydınlık tarafım işte.
Bu tarafın çok güzel Mahmut. Ben diğer tarafı hiç sevmiyorum.
Vallahi ben de. Tek ihtiyacım sensin.
Mahmut, tüm o karanlıktan, her şeyin adaletini sağlamaya çalışmaktan vazgeçecek misin?
Senin için her şeyi yaparım güzel gözlüm.
Ailemize, farklılıklarımıza rağmen başarabilecek miyiz biz?
Biz inanıp istersek gerisi tıraş. <laughs>
Tekrar hoş geldin Mahmut.
Hoş bulduk tekrar kardeşim. Nasılsın?
Gelsene, bir şey söyleyeceğim. Sağ ol, sen nasılsın?
Tabii tabii söyle.
Konuşurlarken duydum da sen daha iyilerine layık değil misin?
Efendim abi anlamadım.
Dul bir kadınla olur mu Mahmut? Sen de biliyorsun. Laf olur, söz olur.
Ha. Sana ne? Ha? Sana ne lan? Ha? Sana ne lan? Lan bana bak lan, ne biçim konuşuyorsun sen? Bir daha Beste hakkında bir şey dediğini duyarsam ya da yakınından geçersen gebertirim seni. Pala kesik. Alın götürün şunu. Tamam abi tamam. Terbiyesiz herif ya. Terbiyesiz herif ya. Ya neler diyor ya? Sen ne dediğini duydun mu? Ya Beste. Beste. Beste beni dinler misin? Gözünü seveyim ya.
Beste duymuyor musun adamın söylediklerinden? Ne söyledi milletin gözünün önünde, farkında değil misin?
Yani ne, ne dediyse dedi Mahmut. Ne, ne karşılığı bu mu?
Hayır diyemez.
Der, diyor. Ya bir sürü insan hoşumuza gitmeyecek, bir sürü şey söyleyecek. Her defasında böyle boğazını sıkıp kafasını mı vuracaksın?
Ya Beste, gözünü seveyim, kolay mı bir günde değişmek? Elimden geleni yapıyorum. Ben böyle gördüm, böyle öğrendim ya.
Olmaz Mahmut. Bizden hiçbir şey olmaz. Ne sen değişebilirsin, ne de bu aramızdaki dağlar aşılır. Gel biz yol yakınken vazgeçelim. Ne sen üzül ne de ben. Aşkımdan ölsem de olmaz bu iş Mahmut.
Ay sonunda geldin, şiştim evde tek başıma. Keti de yok. Beste? Bebeğim ne oldu? Niye ağlıyorsun? O kebap suratlı bir şey mi yaptı sana? Gidiyorsun buluyorsun böyle kroları, sonra ağlıyorsun. Bu iş başlamadan bitecekti Beste.
Bitti anne zaten, bitti. Her şey bitti, yaşanmadan bitti işte. Sen haklıydın, mutlu musun?
Hayatım böylesi daha iyi, inan bana.
Keşke haklı olmasaydın anne. Keşke bir şeyler yaşayabilseydim. Ama bizim için hiçbir ihtimal yok.
Hayatım bir ihtimal biter, bir ihtimal başlar. Aa, şey mutfağa gideyim, böyle güzel bir şeyler hazırlayayım bize. Neşen yerine gelsin, dizi izleyelim, film izleyelim birlikte. Şey yapayım, patlamış mısır yapayım. Yağsız, tuzsuz patlamış mısır, süper. Tamam mı?